Sizi bugün biraz terleteceğiz izninizle Sayın Devecioğlu. İlk sorumuz, yabancı kuralı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve olası başkan seçilmeniz halinde Kulüpler Birliği ile tekrar masaya oturup bu yabancı kuralını tekrardan bir gözden geçirmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, bu konu e, önemli bir konu. Her zaman Türk futbolunu meşgul eden bir konu. Uzun yıllardır, yaklaşık yirmi yıldır her dönem yabancı kuralında çeşitli değişiklikler oluyor. Yabancı futbolcu kuralını bizim sabitlememiz gerekiyor, karar vermemiz gerekiyor. Kaldırabiliriz de. Eyvallah. Ee, veya uzun vadeye yayabiliriz. Buna futbolun paydaşları, yani Futbol Şurası karar versin. Futbol Federasyonu karar vermesin. Kulüpler Birliği de karar vermesin. Öyle mini toplantılarla, az kulüplerin katıldığı toplantılarla buna karar vermeyelim. Bunu tüm Türkiye'deki futbol paydaşları bir araya gelerek, dünya örnekleri incelenerek, bugünkü çağda işte biliyorsunuz bilim önemli, bilgi çağında yaşıyoruz. Her türlü bilgiye ulaşma yeteneğine sahibiz. Dünyadaki örneklerini, uygulamalarını ortaya koyarak bu probleme çözüm üretebiliriz.